Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle peynirli gözleme tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimiz için ilk olarak geniş bir kaba bir çay kaşığı yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz, iki su bardağı su ekleyip mayayı iyice eritiyoruz. Eriyen mayanın üzerine unu azar azar ekleyerek kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hamur pürüzsüz kıvam alana kadar yoğurmaya devam edeceğiz. Toplamda dört su bardağı un kullanıyoruz. Hamurumuz hazır. Üzerini streçle kapatıp örtüyoruz. En az bir saat olacak şekilde dinlendirdik. Hamuru kabından alıp tezgaha unluyoruz ve tezgahta bir kere daha yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamuru şekil verip bezelere ayırıyoruz. Bezelerimizin üzeri kurumasın diye örtüyoruz. Ve daha sonra açma tahtasında altını ve üstünü unlayarak hamuru oklava yardımıyla açıyoruz. Açtığımız hamurun içerisine beyaz peynir ekliyoruz. Dilediğiniz peyniri de ekleyebilirsiniz.
Ve daha sonra üzerini kapatıp çatal yardımıyla bastırıyoruz. Gözlemelerimiz hazır. Önceden ısıttığımız tavaya gözlemelerimizi alıp pişiriyoruz. Ara ara çevirip yanmaması için kontrollü bir şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Gözlemelerimiz pişti. Videolarımızı beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.